Kapalı bir konteyneri tekrardan nasıl başlatabiliriz? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Öncelikle önceki videolarda kullandığımız e, clock imajının konteynerlarından çalışan ya da durmuş olan bir tane varsa onu kullanabilirsiniz. Eğer yoksa da hızlıca birkaç tane oluşturalım. Hemen Docker'la bir tane başlatıyoruz. Docker run diyorum. Yanına tire D eklersem arka planda çalıştıracağımı söyledim. Ve imajın adını yazıyorum. Clock imajından bir container oluşturdum. I D'si geldi ve bir tane daha oluşturdum. Şimdi Docker P S yazarak bunu hemen doğrulayalım. İki container da ayakta ve çalışır durumdalar. Peki biz ne yapacağız? Kapanmış bir konteyneri herhangi bir sebepten uygulamanın kendisi kapanmış olabilir. E, hata alıp çıkmış olabilir. Yani başarılı ya da başarısız bir şekilde demeye çalışıyorum. Aynı şey, aynı zamanda biz kapatmış olabiliriz. Docker kill, Docker stop tarzı bir yöntemle. Ya da herhangi bir sebepten dolayı kapanmış bir konteyneri tekrar açmak istersek şunu deneyebiliyoruz. Docker start diyoruz. Aslında Docker stop'a çok fazla benziyor. Yanına konteynerin I D'sini yazıyoruz. Öncelikle şu konteyneri Docker stop'la durduralım. Docker stop dedim, I D'sini yazdım. Siz de kendinizde olan konteynerlerden bir tanesini seçip buraya yazabilirsiniz. Hatırlarsanız on saniye kadar bekliyordu ve bu süre tamamlandığında konteyneri kapatmış olacak. Tekrardan kontrol edelim. Docker P S'te bakalım. Docker P S dediğimde bu konteyneri artık görmüyorum. Arka tarafta kapanmış bir durum şekilde duruyor. Docker P S A yazarsam önceki videolarda gördüğümüz gibi bu konteynerin listelendiğinde kapanmış bir şekilde olduğunu gözüktüğünde görebiliriz. Peki bu konteyneri nasıl tekrardan başlatacağız? Docker Start diyorum ve yanına konteynerin I D'sini yazıyorum. Bu şekilde Docker hemen konteyneri başlattı arka tarafta ve çalışır durumda olduğunu ümit ediyoruz. Burada eğer konteyneriniz daha açılırken hata veriyorsa zaten yapabileceği bir şey yok. Tekrardan kapanacak. Yani açmaya çalıştığı anda hata alırsa tekrardan konteyneriniz açıldığı gibi kapanmış olabilir. Ama herhangi bir sorun yok ve konteyner hani start dediğinizde açılacak, komutu çalıştığında düzgün başlayacak şekilde ise çalışmış olmasını bekliyoruz. Hemen Docker P S diyerek kontrol edelim. Bakın, yaklaşık bir dakika önce oluşturduğumuz konteyner yirmi yedi saniyedir ayakta gözüküyor. Eski konteyner zaten hiç kapanmadığı için çalışmaya devam ediyor. Şimdi oluşturduğumuz bu konteynere tekrardan Docker Attach diyerek yanına I D'sini yazıp bağlantı sağlayabiliriz. Beklediğimiz üzere saniyede bir kere date komutunu yazıp çıktısını ekrana basan bir döngü burada sürekli olarak çalışıyor. Bu konteyneri kontrol C yaparak tekrardan kapalı hale getirebilirim. Docker P S ile kontrol edecek olursam konteyner şu an çalışmıyor. Arka tarafta duruyor.
Bu bize en temel anlamda kapalı bir container start'la başlatacağımıza dair bir ipucu verdi. Docker Attach bir container'a bağlandığımızda çalışan container'ın ana prosesine, yani container'ın bir numaralı P I D'ye sahip, işte C M D'sinin yanında yazan ya da duruma göre entry point kısmında, e, imajlarda daha detaylı göreceğimiz konular ama oralarda yazan esas container üzerinde çalışan ana uygulamaya Docker Attach'le tekrardan bağlanabiliyoruz. Yalnız bazı durumlarda Docker Attach dediğimizde karşımıza hiçbir şey gelmiyor. İmleç ekranda boş bir şekilde beklemeye başlıyor. İşte bunun çok, e, temel bir sebebi var. Bunu genelde yaşadığımız yerler nereleri? Komut satırları, e, interpreter'lar yani yorumlayıcılar ya da terminalde çalışan bazı arayüzler. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şuradan kaynaklanıyor. Mesela komut satırına geldiğimizde burada gördüğümüz gibi bizden bir tane komut bekliyor. Yani bizim yazacağımız komutu ilk aşamada okuyor. Buna read aşaması deniyor. Sonra bizden okuduğu komutu gidip çalıştırıyor. Buna evaluate deniyor. Komut evaluate aşamasında çalıştırdığı komuttan aldığı çıktıyı ekranda bize geri gösteriyor. Diyor ki komut çalıştı, çıktısı bu. Print ediyor yani. Ve bunu sürekli olarak yapıyor. İşte buna da loop diyoruz. Dolayısıyla R E P L dediğimiz read, evaluate, print, loop aşaması bizim komut satırı, e, senaryolarımızda sürekli olarak karşılaştığımız bir durum oluyor. Çoğunlukla bu şekilde çalışıyoruz. İşte eğer Docker Attach dediğimizde bir şey yazmıyorsa, yazmıyorsa, ekran bomboş gözüküyorsa bunun genelde sebebi şu oluyor. Komut satırı bizim geri bağlandığımızı bilmiyor. Bu yüzden de bize yeni bir tane, e, command prompt dediğimiz şu soru sorduğu ekrandan getirmiyor. Neden? E zaten bir tane vardı. Biz arka plana attık onu. Sonra geri bağlandık. Komut satırının haberi olmadı. Ya da haberi olsa bile dikkate almadı ve yeni bir tane soru sormadı. Aslında sebebi kısaca bu şey, bu sebepten dolayı, bu nedenden dolayı ortaya çıkıyor. Peki ne yapabiliriz? Yapacağımız iş basit. Eğer görmezsek deneyebileceğimiz, eğer hani işe yarayacağını düşünüyorsak ve başka bir hani enter'a bastığımızda uygulamanın başka bir şey yapmayacağından eminsek en temelde ne yapabiliriz? Enter'a basabiliriz. Eğer komut satırının sadece promptu gözükmüyorsa gözükmeye başlayabilir. Tekrar söylüyorum, uygulamanız Enter'a bastığında başka bir şey yapacak şekilde çalışıyorsa, yani ben açtım uygulamayı, Enter'a bastığında atıyorum kapanıyorsa bu sevdiğimiz bir senaryo olmayabilir tabii ki. Ama komut satırındasınız, e, arka plana attınız, geri bağlandınız, komut satırı gelmedi. Böyle bir senaryoda Enter'a basmayı deneyebilirsiniz. Yani tekrar söylüyorum, kendi uygulamanıza göre güvenli olup olmadığına bu yöntemi sizin karar vermeniz gerekiyor. Aynı zamanda kontrol L de deneyebilirsiniz. Normalde Şöyle bir komut yazdığımda, e, Kontrol L yaptığımda birazcık clear işlevi, yani ekranı temizleme işlevi görüyor. E, boş bir komut satırında da Kontrol L yaptığınızda, diyelim ki benim şu an açtığım komut satırı gibi bir ekrandaysanız, ekranı temizleme işlevi yapacağı için yukarıda command prompt'u, yani size komut sorduğu ekranı tekrardan görmeniz gerekiyor. Tekrar not düşmüş olalım. Uygulamanızın, eğer sizin çalıştırdığınız bir uygulamaysa, yani yazdığınız kendi kodlarınız bir uygulamaysa ya da kullandığınız hazır bir uygulamaysa, bu tuşlara basıldığında beklenmedik bir tepki verme ihtimali de var. Yani ne demeye çalışıyorum? Ee, uygulamayı kapatma gibi az önce verdiğimiz örnekte de başka tepkiler verme ihtimali var. Bunlara dikkat edip eğer Enter'a bastığınızda gerçekten mesela komut satırı ne yapıyor? Hemen komut satırına geçiş yapalım. Enter'a bastığımızda bir daha soru soruyor. Çünkü hiçbir şey yazmadığımız için. Bu tür durumlarda işe yarıyor. Bu tür bir durum yoksa da dikkatli olun. Hani uygulamanıza göre hareket etmenizde fayda var. Kendinize göre bunu ölçüp biçebilirsiniz. Ve ona göre uygulayabilirsiniz isterseniz. Peki başka ne var? Şimdi Docker Attach dediğinizde container'a, yani sizin uygulamanıza SIGWINCH, yani Window Change diye bir tane sinyal gidiyor. Bu neye yarıyor? Ee, işte az önceki bahsettiğimiz hiçbir şeyin sorulmaması gibi durumları engelliyor. Neden? Uygulamanıza haber geliyor. Deniyor ki bak pencere boyutlarında değişiklik oldu. İstersen kullanıcına bir arayüz mü çiziyorsun terminalde, bir şey mi soruyorsun? Yeni boyutları al, ona göre çiz istersen diyorsunuz. Uygulamanız ona göre hareket edebiliyor. Etmek zorunda değil. Bazı uygulamalar eder, bazıları etmez. Yani bir garantisi yok ama kodlarken bizim işimize yarayabilecek bir şey. Bu yüzden bunu da kenarda not etmiş olalım. Sonraki videolarda e, yeni bir konuya geçiş yapacağız. Şimdilik burada noktalayalım. Takip etmeyi, sorularınız varsa sormayı unutmayın. Görüşmek.